Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. M B S T S iki bin yirmi beş adayları, değerli takipçilerimiz, canlı yayınımızın derslerinde sizlerle birlikte beraberiz. Bu dersimizde Erzurum'dan Ensar Şahin hocamla dersimizi açtık. Erzurum'daki takipçilerimize Ensar hocamın önderliğinde teşekkür ederim. Tüm takipçilerimiz dersin başına gelmiş olmaları gerekiyor ki ders programımızda belirlemiş olduğumuz saat neticesinde aile hukuku, konumuz aile hukuku, dersimiz hazır, çayımız da hazır. Evet, Beykoz'dan, Karacabey'den, Kahraman e, Maraş'tan zannedersem, Ankara Kahramankazan'dan, Maltepe'den, Sakarya'dan, Akçaabat'tan Ahmet Kaya hocama, Erdal Çelik hocama Sakarya'ya selamlar. İstanbul Küçükçekmece'ye selamlar. Mustafa Polat hocam, Abdülbaki hocam, bildirimler açık Antalya'dan Sabri Şen hocam. Hocam, değerli arkadaşlar, kıymetli meslektaşlarım, M B S T S çalışmasında beşinci derste sayfa on beş ve on altıyı videoya çevirirken evliliği sona erdiren işlemlerden bahsedeceğiz. Evliliği sona erdiren işlemlerde önce biz talakın tanımını bir okuyalım. Biliyorsunuz ki bu zamana kadarki dersimizde biz bu süreçte nikah akdinden bahsettik, bildiğiniz gibi aile hukukunun tanımından bahsettik, mülakat kavramından bahsettik, nikah akdinin rükünlerinden bahsettik, nikah akdinin şartlarından bahsettik, mezhepsel yaklaşımlara baktık, evlenme engellerinden bahsettik, mezhepsel yaklaşımlara baktık, süt hısımlığından bahsettik, mehirden bahsettik, mehirin konusunu tahditten bahsettik, mehirin türlerinden bahsettik. Evlilikle alakalı bayağı bir şeyden bahsettik. Evliliği sona erdiren işlemlere de birlikte bakalım ki, değerli arkadaşlar, evliliği sona erdiren işlemler denilince öncelikle talak kavramı devreye giriyor. Talak, erkeğin aslında kavramsal karşılığı, tara, talak erkeğin tek taraflı irade beyanı doğrultusunda yapmış olduğu boşamaya denir. Yani eşittir şu ki talak erkeğin kararıyla, irade beyanıyla nedir? Tek taraflı bir boşama işlemidir. Buna talak deniliyor.
Peki hocam, kişiler arasında boşama iradesini etkileyen haller nelerdir? Hangi durumlarda kişiler boşanma etkisinde hangi haller, hangi eylemler, hangi durumlar kişinin boşanma iradesini etkiler? Mesela sarhoş halinde, baskı, tehdit ve ikrah halinde, gadap yani öfke halinde, maraz-ı mevt yani ölüm hastalığında, hezil halinde yani şakalaşmayla, hata halinde yanlışlıkla ağzından boşanma kavramının çıkması, kelimesinin çıkmasıyla. Buradaki teknik ve detay ayrıntıları çalışmayacağız bu sene. Geçtiğimiz sene bunları mezhepsel olarak geniş çaplı bir e, ayrıma tabi tutarak işlemiştik. Gördük ki Ö S Y M formatında böyle yapmadığını, bu sene e, daha fazla olaya daha genel yaklaştığını gördük bu konuda. Bu konu için söylüyorum yalnız bak. Bu konudan bahsediyorum. Dolayısıyla bunların sadece boşama iradesini etkileyen durumların neler olduğunu bilmemiz yeterli. Zaten soru çözümlemelerinde net bir şekilde, daha iyi bir şekilde bunları işleyeceğiz. Hocam, sarhoş halde bir kişinin sarhoş halde iken kendi iradesiyle, kendi isteğiyle, kendi e, iradesini ortaya koyarak içki içmesiyle sarhoş olması durumunda dört mezhebe göre o kişi boşanmış sayılıyor. Biliyorsunuz. Baskı, tehdit ve ikrah halinde e, bir boşama iradesini etkileyen haldir. Gadap halinde, öfke halinde ise ığlak hali. İmam-ı Azam diyor ki kontrolden çıkmış, artık ne dediğini bilmiyor. Iğlak haline gelmişse o bilinçsiz bir şekilde yapmıştır. O boşamayı, o şekilde bir boşama gerçekleşmez diyor. Gadap halinde, öfke halinde, yani kızmış, sinirlenmiş, boşanma lafızlarını kullanmış. Bu boşama muteberdir. Tabii ki de geçerlidir. Maraz-ı mevt halinde, ölüm döşeğindeyken e, mirastan pay bırakmak için, mirastan payı engellemek için yapıyorsa bu da boşanma sayılmaz. Ancak maraz-ı mevt halinde İmam-ı Azam'a göre kişi ölüm hastalığına yakalandığını öğrendiği anda e, boşanma kararıyla irade beyanını ortaya koymuşsa boşanmış olur. Hezil halinde dört mezhebe göre şakalaşmak demek, kişinin şakalaşması neticesinde boşanmasını şakayla olmaz. E, boşadığını ifade etmesi, irade beyanını şaka olarak e, telaffuz etmesinde de boşama gerçekleşiyor dört mezhebe göre. Hata halinde boşama, yanlışlıkla e, başka bir kelime söyleyecek, söyleyecekken boşamadan bahsetmiş. Bu da e, alimlerin çoğuna göre, hukukçularımızın çoğuna göre, cumhura göre e, ağzından yanlışlıkla bu kelimenin çıkması boşanma sayılmıyor. Ama İmam-ı Azam'a göre hata halinde de olsa o boşama muteberdir.
Peki boşama muteberdir de bunların hepsi boşanmış mı oluyor? Hayır. Talakın türlerine bakacağım. O zaman dersimiz talakın türleri. Hocam talakın türleri iki ana başlık altında inceleniyor. Birincisi, birincisi Kur'an'a uygun olup olmaması açısından. Değerli hocalarım, ikincisi, ikincisi yeni bir nikah akdi veya mehre ihtiyaç olup olmaması açısından iki ana başlık altında inceleniyor. Ne inceleniyor? Talakın türleri. Konumuz ne? Talakın türleri. Dikkat edelim buraya. Ee, Beşinci haftanın soru çözümlemeleri pazar günü yayınlanacak. Dün dün yayınlan, yayınlanan e, dördüncü haftanın soru çözümlemeleri otuz sorudan ibaretti. Haftanın özetini yaptık ve sınavın sonuçlarını paylaştık. O sınava girip de sınavı testi bitirmeden çıkan arkadaşlar var. Lütfen girmiş olduğunuz deneme sınavının e, en sonunda sınavı bitir butonuna basınız ki sonuçlar bizim ekranlarımıza düşsün. Biz de size Excel dosyasında sınavın sonuçlarını puanınızla birlikte paylaşabilelim. İlerleyen safhalarda deneme sınavlarında standart sapma ile birlikte yapacağımızdan dolayı arkadaşlarımız lütfen sınavlara kendileri iştirak etsinler. Şu anda katılım iyi. Yalnız arkadaşların bazıları sınava katılırlarken son bitirme tuşuna basmıyorlar. Bitirmeleri gerekiyor ki sınavın sonuçlarını yayınlayabilelim. Bugün sınavın sonuçları yayınlandı. Dördüncü haftanın arkadaşlarımız Excel dosyasından ulaştık. Şimdi bunu hatırlattım. Talakın türleri. Hocam talakın türlerinde birincisi neymiş? Kur'an'a uygun olup olmaması açısından. Sünni talak. Hocam kelimeden de anlaşılacağı gibi sünni talak boşanma halinin boşanma halinin içinde cinsel ilişkinin bulunmadığı temizlik döneminde gerçekleştirilmesi durumudur. Yani sünnete uygun olan boşanma tarzı, boşanma şekli sünni talaktır. Sünnete uygun kodlayabilirsin. Sünnete, sünnete ve Kur'an'a ve sünnete diyelim. Kur'an ve sünnete uygun olan boşanma şekli budur. Yani Talak suresinin birinci ayet-i kerimesinde ey peygamber, kadınları boşayacağınız zaman iddetlerini gözeterek boşayın ve bekleme sürelerini iyice hesaplayın, hesap edin. Rabbiniz Allah'a saygısızlıktan sakının. Apaçık bir hayasızlık yapmış olmadıkça onları evlerinden çıkartmayın. Kendileri de çıkmasınlar. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Kim Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa kendisine yazık etmiştir. Bilemezsin ki belki Allah bundan sonra yeni bir durum ortaya çıkartıverir. Talak suresinin birinci ayeti bize sünni boşamanın delilini, sünni talakın delilini göstermektedir ki o zaman erkek, erkek ve kadın Evlilik yürümüyor. Bu evliliği yürütemiyorlar. Dolayısıyla birbirlerine de zarar vermek istemiyorlar. Ayrılmaya karar vermişler. Evlilik, nikah akdi kurmak nasıl doğal bir şeyse, eğer evlilik yürüyemeyecek duruma gelmişse, boşanmak kaçınılmaz haldeyse, taraflar birbirlerini artık e, bu noktada taşıyamıyorlarsa birçok gerekçeler de gösterilebilir. Ancak boşanma halinin içinde cinsel ilişkinin bulunmadığı, altını çiziyorum, Ö S Y M cümlesi, Ö S Y M cümlesi şudur ki temizlik döneminde gerçekleşmesi durumunda buna sünni talak deniliyor. Hocam kim yapıyor buradaki sünni talakı? Erkek. İrade beyanını talak dediği için ne demek hocam? Tek taraflı. Tek taraflı irade beyanı. Erkek kadına bu dönem içerisinde, temizlik dönemi içinde gerçekleşmesi durumunda bu haldeyken Ö S Y M cümlesinin temizlik olduğunu söyledim. Tek taraflı irade beyanını kullanarak boşandığını ifade etmesi. Bu sünnete uygun olan. Talak suresinin birinci ayetinde çıkarttığımız Kur'an ve sünnete uygun olan. Bir de bid'i talak var. Erkeğin bunun tam zıddı. Eşini hayız hali yahut lohusalık dönemi halinde boşaması durumudur ki erkek kadını bu hallerde, hayız halinde, lohusalık halinde boşama irade, tek taraflı irade beyanı var yine burada olduğu gibi boşadığını ifade eden lafızlar kullanmış. Dolayısıyla bu talak sünnete uygun olan, Kur'an'a uygun olan talak değildir. Kur'an'a uygun olup olmaması açısından ikiye ayrılıyor. Sünni talak Kur'an'a uygun, sünnete uygun. Bid'i talak Kur'an'a ve sünnete uygun değil. Şimdi gelelim. Hocam uygun değil de yani uygun olmaması boşanmadığı anlamına gelmez. İki türlü de boşanma meydana gelir. Çünkü erkek irade beyanını ortaya koyarak değerli arkadaşlar boşanma lafızlarını kullanmış. Dolayısıyla bunu hangi dönemde yaptığı Kur'an-ı Kerim açısından önemli. Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah Teala ve Sünnet-i Resulullah diyor ki ben bu dönemde yapılmasını uygun olanın bu olduğunu ve bu, bu boşamanın muteber bir boşama olduğunu, bunun da muteber bir boşama olduğunu, fakat buradaki dönem açısından, dönem açısından, hangi açıdan? Dönem açısından bu zaman diliminin uygun bir zaman olmadığını, Kur'an'a ve sünnete uygun olmayan bir zamanda, dönemde, zamanda, Ö S Y M cümlelerini hatırlatalım. Ee, gerçekleşmiş. Bu da bidi talak. Basit, zor değil. Hocam yeni bir nikah akdi veya mehre ihtiyaç olup olmaması açısından nikah türleri diyor. Bu da ikiye ayrılıyor. Birincisi ric'i talak. Ö S Y M bunu sordu. Ee, sordu. Bu çıktı. Tekrar çıkabilir. Tabloda gösterebilir. Öncülde sorabilir. Numaralı ifadede gösterebilir. Rici talak erkek, kadın, evliler, tarafların yeni bir nikah akdine gerek kalmadan iddet süresi içinde boşadığı eşine Ö S Y M cümlesi dönüş imkanı veren ric'i, reca, dönmek talak türüne ric'i talak diyorum. Dolayısıyla iddet süresi içerisinde, iddet sürelerine bakacağız. Kadın iddet süresi içerisinde erkek ve kadın, erkek irade beyanını kullanmış ve boşanma iradesini ortaya koymuş. Fakat aradan iddet süresi içerisinde beklemesi gereken iddet süresi içerisinde şu zamanda bir ay sonra, on beş gün sonra, iki hafta sonra, dört hafta sonra, örnek veriyorum ki yirmi beş gün sonra yeniden bu taraflar bir araya gelmişler ve biz küçük şeylerden dolayı birbirimizi kırdık, boşandık ancak erkek tek taraflı irade, irade beyanını ortaya koydu, boşandığını söyledi ancak bu taraflar yeniden bir araya geldiler ve yuvalarını yeniden kurmak istiyorlar. Dolayısıyla iddet süresi içinde bu kararı almışlarsa dönüş imkanı veriyor hukuk bana. İslam hukuku diyor ki evet sen tek taraflı irade beyanı ile erkeğe diyor ki, kadına diyor ki, her ikisine bu aileye diyor ki İslam hukuku, evet siz erkeğin tek taraflı irade beyanı ile boşama iradesini ortaya koydunuz ve boşandınız. Ancak kadının beklemesi gereken iddet süresi içerisinde de siz bu süreçte, bu süre bitmeden bir araya gelmeye karar verdiniz. Artık size yeniden bir mehre ihtiyaç ve yeniden bir nikah akdine ihtiyaç olmaksızın, tarafların yeni bir nikah akdine ve mehre gerek kalmaksızın iddet süresi içinde boşadığı eşine dönüş imkanı veren talak türüne ric'i talak diyor. Burasında da problem yok. İşte problemli olan insanların bize gelip de sordukları zaman hocam ben tek taraflı irade beyanı ile eşimi boşadım. Sonrasında da eşimin beklemesi gereken iddet süresinden de epey bir zaman geçti. Ben tekrar bir de ben tek taraflı değil tek taraflı boşama iradesini üç kez farklı farklı zamanlarda kullandım. Bu güzel. He, şimdi çok güzel. Ne yapmış?
Şimdi boşadığını ifade etmiş, irade beyanını kullanmış. Bir, bir defada bayın talak gerçekleşmez. Sonrasında aradan bir zaman geçmiş, ikinci kez boşadığını söylemiş. Aradan bir zaman geçmiş bak. Burada da tekrar dönebilme imkanı var. Üç, başka bir zamanda tekrar boşadığını söylemiş. O zaman üç defa bunu yapmışsa ve bunlar aynı anda gerçekleşmemiş, öfke, gadap, sinirli halde, hata ile olmayıp farklı farklı zamanlarda irade beyanını tekrarlamışsa, o zaman burada bayın talak meydana gelmiştir. Ağzından bir kez üç defa, dört defa, beş defa boş ol kelimesini kullanması tek sayılır. Çünkü o öfke anında sürekli tekrarlıyor. Fakat erkek bu birinci hakkını kullandıktan sonra aradan bir zaman geçmiş. Düşünme payı, sinir ve öfke artık o zamana kadar devam etmez. İki gün, üç gün, beş gün, altı gün geçmiş. Tekrar boşandığını ifade etmiş. Bu da yetmemiş. Üçüncü defa yine bunu hakkını kullanırken bu hakkından bir süre geçmiş. O zaman İslam hukuku diyor ki bir dakika. Bu evliliktir, şakaya gelmez. Bir defa yaptın, rici talak verdin. İki defa yaptın, rici talak. Bu nedir ya? Üçüncü defa da bunu söylüyorsun ve sen artık evlilik bağını zihnen, fikren, e, irade beyanınla bitirdiğini söylüyorsun ve bunu üç defa söylüyorsun ve bunu farklı zamanlarda söylüyorsun. O zaman bir problem var. Bu, bu beynunet. Erkeğin boşadığı eşine dönebilmesi için yeni bir nikah akdi yapmasının gerektiği talak türüne ben bayın talak diyorum hocam. Peki hocam o zaman nasıl olacak? Eğer bu bayın talak ağır kelimelerle, lafızlarla ifade edilmişse artık bir daha geriye dönmemek üzere cümlelerle, lafızlarla bu kişi üç defa farklı zamanlarda eşine, erkek, bayana, evli olduğu eşine, kadına bu ifadeleri kullanmışsa o zaman bir de bu ağır lafızlarla gerçekleşmişse aradaki kavram beynunet kavramına geçer ve bu kişilerin bir daha bir araya gelmeleri teknik olarak farklı bir e, kavrama ihtiyacımız var. Nedir o kavram? Beynuneti suğra, beynuneti kübra.
Beynuneti suğra küçük ayrılık. Evet, bunlar bayın talakla boşanmışlar. Fakat yeni bir nikah akdiyle kurtarılabilir bir durum var. O zaman yeni bir nikah akdi kurarlar. Yeni bir mehir ortaya koyarlar. Nikah akdini tazelerler ve e, tazelemek işte budur aslında. Tazelenmekten kastımız budur. Burası çok önemli arkadaşlar. Şöyle zaman zaman görev yapmış olduğunuz yerlerde, köylerde, kasabalarda, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde erkek ve kadın evlilik akitlerinden yirmi yıl, otuz yıl geçtikten sonra bize şöyle bir talepte bulunabilirler. Hocam, ben eşimle nikahımı tazelemek istiyorum. Biz de sorarız, hacı abi ya da değerli cemaatim, amcacığım, senin bir problemin mi var? Niye tazelemek istiyorsun? Hocam ne olur ne olmaz. Nikahımızı tazeleyelim. Ya sen boşanma iradesi ortaya koydun mu? Koymadım. Ya sen boşandığını söyledin mi? Söylemedim. Sen rici talakla, hadi rici talakta zaten yeni bir nikah akdine gerek yok. Ya sen bu tür e, eşine karşı böyle bir e, boşanma iradesiyle alakalı söylemlerde bulundun mu? Onun duyabileceği bir şekilde ve anlayabileceği bir şekilde. Şimdi bir kişi odaya gitti. Eşinin duymayacağı şekilde boşanma iradesini ortaya koydu. Bu boşanmış olur mu? Olmaz. Karşı tarafın, eşinin, bayanın, kadının, erkeğin söylemiş olduğu cümlenin nikah akdini ortadan kaldıracak, tek taraflı irade beyanıyla nikahını ortadan kaldıracak bir şekilde söylediğinin anlaşılması gerekiyor. Hacı abi sen böyle bir şey yaptın mı kardeşim? Yapmadın. O zaman niye nikahını tazeliyorsun? Nikahını tazelemene ihtiyaç yok. He, nikah tazelemekten kasıt toplumun sonrasında yanlış anladığı, bizim doğrusunu anlatmamız gereken işte burada meydana geliyor. Beynüneti sugurada nikah tazelenir. Aralarında bir ayrılık gerçekleşmişse geriye dönüş imkanı veren bayın talak da olsa küçük ayrılıktır beynüneti sugura. O zaman taraflar nikah masasına otururlar. Bir nikah akdiyle birlikte mehir de belirlerler, nikahını kıyarlar. Bu nikah kıyılmıştır. Yeniden evlenmişlerdir. Çünkü onlar boşanma olduğu dönemde artık farklı farklı kişilerdi. Evet, bunlar evliydi İslam hukukuna göre. Bayın talak ile boşandı. Artık iddet süresinden sonraki bir zamana geçti. Artık onlar farklı birer birbirlerine mahrem olan birileri haline geldi. Baş başa bir araya kalmamaları gereken, sahih halvet olmaması gereken bir yabancı durumuna düştüler. Sonrasında beynünet-i sugura ile yeni bir nikah akdi kurup yeni bir nehir, mehir belirleyerek nikah akdilerini kurdular. Güzel.
Bir problem yok. Fakat beynüneti kübra. Beynüneti kübra ise büyük ayrılık. Hocam çok güzel. Emre Demir hocam. Bekleme süresinde Hanefiler için üç hayız süresi, diğer mezhepler üç temizlik süresi diyor. Hocam e, bu konu aynı şeyi ifade eder. Hanefi mezhebi bu konuda e, boşanma hukukunda üç hayız süresini ifade eder. Hayız olarak tanımlar bunu. Cumhur ulema üç temizlik süresini dikkate alır. Bu önemlidir bak Emre hocamın bu kritere uymak gerekiyor. Arasında fark var. Hayız süresi ile üç temizlik süresi arasında zaman zaman e, farklılıklar var. Hayız süresindeki zaman ile üç temizlik kur, üç kur dönemi birbirinden farklı tabirler. Onu kadınların özel hallerindeki durumdaki dersimizde bahsedeceğiz. Ama dediğiniz gibi o tabire dikkat etmek gerekiyor. Ne anlatıyorduk? Sorudan sonra Beynüneti kübra olmuşsa, Beynüneti kübrada artık bu kişiler bir daha bir araya gelemezler. Yeniden bir nikah kuramazlar. Mehre ihtiyaç olsa da yeni bir nikahla bu durum kurtulam- kurtulamaz. Bu evlilik yeni bir nikahla kurtaramayız. O zaman ne olması gerekiyor? Boşandılar. Beynüneti kübra ile boşandılar. Bak büyük bir ayrılık gerçekleşti. O zaman kadın hülle olmamak ki İslam'da hülle yok, caiz değil, küllen haram. Boşandığı eşinden farklı bir zaman sonra iddet süresi bitmiş, bayın talakla boşanmış, C şahsıyla bir evlilik kurmuş, evlilik hayatı yaşamış. Sonrasında İslam'ın uygun gördüğü hukuk nazarında geçerli ve muteber bir sebeple boşanmış. Ya bu kişi ölmüş ya da bunlar tekrar boşanma kararı almışlar. Artık bu bayanla bu şahıs e, evlenmek akdini sona erdirmiş. Kadın yine iddet süresi beklemiş. Ondan sonra e, ister bunun ölümü isterse aralarındaki e, uyuşmazlık ve anlaşmazlık nedeniyle kadının ikinci bir evlilikten de boşanması neticesinde sürenin bitiminde, iddet süresinin bitiminde Beynüneti Kübra der ki o zaman sen bu ilk olan kişiye bu şartlarda dönebilirsin. Artık sen bu durumda Beynüneti Kübra kapsamındasın der. İnşallah anlaşılmıştır. Ama çok detay verdik. Ö S Y M bu kadar detay sorar mı? Ben anlatayım. İster sorsun ister sormasın. Beynüneti Kübra ile Beynüneti Sugra'yı anladık. Bayın talak içerisinde. Bak İslam o kadar çok kolaylık koymuş ki burada. O kadar çok kolaylık koymuş ki. Yani evlilik toplumsal olarak o kadar önemli bir konu ki Evlenirken nikah akdi kurmanın belli bir şartları olduğu gibi boşanırken de İslam hukukunun koymuş olduğu bir, e, bir takım kurallar var. Bu kurallara uyarsa insan, toplum, o zaman o toplum aile saadetine ancak İslam'ın öngördüğü hukukla ulaşabilir. Dolayısıyla İslam hukuku diyor ki sen hadi bakalım sünni talak gerçekleştirdin, tamam sünnete uygun olan, bid'i talak gerçekleştirdin, yapılmaması gereken, hoş olmayan bir şey yaptın. Hanefilere göre, Cumhur'a göre e, temizlik ve kur sürelerinde bu işlemlere e, boşanmayı gerçekleştirdin. Hadi tamam, bu, burada da e, boşanma meydana geliyor. Rici talakta bir boşama ve iki boşama hakkını, hadi orada da bunu yaptın. Sana yine imkan veriyorum. Bayın talaka geldin. Bir, iki, üç defa hakkını kullandın. Orada da sana yeni bir nikah ve mehirle bu evliliği kurtarmanı sağlıyorum. Beynüneti Sübra'ya geçtin. Bunu gerçekleştirdi. Beynüneti Kübra'da artık işin rengi ciddi manada değişmiş oluyor. Çünkü artık kadın bir daha bu kişiye dönebilmesi için Beynüneti Kübra'da bu şartlara dikkat etmesi gerekiyor. Yeterli bir derstir. Bundan sonraki dersimiz talakın şarta ve zamana bağlanmasıdır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, şakalaşma kavramı neydi? Hezil. Murat Küçük Demirci. Şakalaşma hezil hocam. Çıktı Ö S Y M daha önceki yıllarda bunu sordu. Evet hocam, Mahmut Akbal hocam demiş ki hocam ciddi ayrılmayı düşünen çiftler mahkeme kararı ile ilk boşamaları halinde hangi boşama türüdür? Ciddi karar vermişler. Tekrar söylüyorum. O zaman neye bakacağım ben? Süreye bakacağım. Boşanmışlar. Hukuk nazarında bunlar mahke- tabii mahkemeyle boşanacaklar zaten. Mahkemeyle boşanmışlar. İddet süresi içerisinde yeniden birleşmeye karar vermişlerse nikah akdi ve mehre ihtiyaç yok. Dini nikaha, resmi nikaha ihtiyaç elbette ki orada e, resminin, hukukun öngördüğü şey neyse onu yapmak zorunda. E, dolayısıyla bu süreç içerisinde İslam hukuku açısından iddet süresi içerisinde geçmemesi gerekiyor. Geçtikten sonra bayın talaka düşer. İddet süresi önemlidir. Hocam beynünet-i kübra nasıl gerçekleşir? Anlattığım gibi gerçekleşir. Nasıl gerçekleşiyor? Üç defa boşama hakkını bir daha dönmemek üzere ağır lafızlarla eşine kullanarak bu kişi bayın talak durumuna düşüyor ve Beynünet-i Kübra sınıfı nerede? Beynünet-i Kübra nerede burada? Erkek, kadın, üçüncü bir şahıs. Erkek kadından boşanmış, kadından boşanan erkeğin ağır sigalarla boşandıkları için bir daha yüzüne bakmayacak derecede kin ve nefret ve öfkeyle Ayrılmalarının neticesinde artık bu kişinin iddet süresinin dışına çıkmış, süre bitmiş, bu kişiyle başka bir kişiyle hukuk nazarında muteber bir evlilik gerçekleştirmiş, ondan da boşanmış. İşte bu sürecin tamamına beynüneti kübra deniliyor. Sugra ile kübra arasındaki fark nedir? Sugra'da ağır lafızlar olmaksızın, İsa Cengiz Hocam, Beynüneti Sugra'da ağır lafızlar olmaksızın taraflar tek taraflı irade beyanıyla erkek boşandığını söylemiş. Ağır lafızlardan kasıt ne? Kişinin o kişiyi e, farklı lafızlarla e, birbirinin yüzüne bakamayacak derecede rencide edici şekliyle hukukun aile eşler arasında yapılmaması gereken e, cümlelerle, kurulmaması gereken cümlelerle o kişiyi evlilikten çıkartmak. Dolayısıyla burada Beynüneti Kübra bunu üç lafızda yapmışsa işte o zaman problem. Onu anlatmaya çalıştım. Hocam mahkemeler konusunda Necati Sarı hocam, mahkemeler konusu bundan sonraki dersimiz. Ee, muhalai, hul, tefrik, mahkemeyle alakalı, fesih, mahkemeyle alakalı, hakem, mahkemeyle alakalı. Şu anda siz yedinci ders soruyorsunuz. Kısım kısım gidiyoruz. Mahkemelere daha gelmedik. Mahkemeler bundan sonraki dersimiz. Dersimiz faydalı ve yeterli bir derstir. Ee, sınav sonuçları açıklanmıştır. M B S T S'nin dördüncü haftanın sınav sonuçları açıklanmıştır. O da yayınlanmıştır. Bilginize Excel dosyasında paylaşılmıştır. Yeterli bir derstir, faydalı bir derstir ama önemli bir derstir. Hüseyin hocamla Yozgat'a, Hüseyin e, Güney hocama Yozgat'a selamlar. Erzurum'dan açtık. Antalya, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden dersimize devam ettik. Yozgat'la kapatalım. Allah'a emanet olun.